Edebiyatın ve Türkçenin yıldızı Süre Yayınlarına hoş geldiniz can dostlar. Şimdi dini ve metafizik değerleri ön plana çıkaran test. Yani test 13'te karşınızdayım. Başlasın mı? Başlasın. Ben Akif Hoca. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. <clears throat> Çok pardon. 1970'li yıllarda Mavera dergisi etrafında toplanan genç şairler mistik ve soyut bir şiir anlayışını benimsemişler ve yedi güzel adam olarak nitelendirilmişlerdir. Aynı zamanda dizisi de yapıldı değil mi dostlar? Evet, doğru. Bir fikir etrafında toplanan bu şairler Necip Fazıl'ın sanat anlayışıyla Sezai Karakoç'un sanat ve şiir anlayışını sentezlemişlerdir diyor. Doğru. <clears throat> Çok pardon. Sanatçılar İslam kültürü ve medeniyetin kodlarına bağlı kalarak Anadolu'nun gerçek kimliğini şiirleri aracılığıyla aktarmayı amaçlamışlardır. Doğru. Edebiyat ve medeniyet arasında ilgi kuran bu şairler hece ve aruz ölçüsünü şimdi hece ile yazmış olabilir ama daha çok serbest de yazdı bunlar. Çok azdır belki hece. Esasında serbest ölçüyle yazıp yani böyle dini metafizik olarak birazcık da soyut düzlemde ilerleyen sanatçılardı. Yani Cahit Zarifoğlu'nda bunu net olarak görebiliyoruz veya Erdem Beyazıt'ta en azından. Aruz ölçüsüyle alakaları yok yani. Yani dini olunca sanki eşittir aruz varmış gibi bir düşünce oluşabiliyor. <clears throat> Çok pardon, yanlış. Evet, ikinci yeni şiirine yaklaşan burada yarısı doğru yarısı yanlış diyor. İmkanlarla imge yüklü olan ikinci yeni şiirine yaklaşan soyutlukta şiirler kaleme almışlardır. Yani bir yönüyle doğru bir yönüyle yanlış, gördüğünüz gibi ince olmuş biraz, yani aruz ölçüsünü kaçırmamamız lazım. Evrensel silahın kelime olmasından, ne güzel değil mi efendim? Yani kelime olmasından hareketle insan olmayı merkeze alarak keşke bunu yakalayabilsek. Evrenselliği vurgulayan özgün şiirler yazmışlardır. Tüm dünyanın ihtiyacı olan şey sanırım. Cevap D, cevap Denizli, cevap D. İşte bitti. Dini değerleri ve metafizik anlayışı öne çıkaran şiir test 13 ve bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki şairlerden hangisinin getirilmesi uygundur şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Peki nokta nokta demiş, şair olmayı kader olarak görmüş. Cemal Süreyya ile Sezai Karakoç senteziyle, yani iki sanatçının sentezini oluşturmuş, senteziyle şiir üretmiştir. Onun şiirlerinin gelip dayandığı nokta aşktır.
Mistik şiirden beslense de şiirleri aşkın ve iç yolculuğun ürünüdür. Tüm insanlığı ve insanları birlikte kucaklamaya amaçlayan sanatçı, dünyanın herhangi bir yerinde bir nedenden dolayı zulme uğrayan bireyin sıkıntısını dile getirmeyi bir insanlık borcu olarak görmüş ve bu anlayışa uygun birçok şiir kaleme almıştır. Sanatçının Menziller, İşaret Çocukları adlı eserlere dikkat. İşaret Çocukları adlı eserleri şiir türünde kaleme aldığı özgün örneklerdir. Hatta İşaret Çocukları ayrıca ödüllü bir eserdi. Cahit Zarifoğlu. Evet, Abdurrahman Cahit Zarifoğlu'ndan bahsediyor dostlar. Cevap Ankara ama diğerlerinden bir bahsedelim. Cahit Külebi, Adamın Biri, Yeşeren Otlar adlı eserleri vardı. Anadolu'nun sesi olarak karşımıza çıkıyordu ve hani Karacaoğlan iştenliği gibi bir tabir kullanılabilirdi. Necip Fazıl Kısakürek hani <clears throat> Cemal Süreyya'dan etkilenmez veya Sezai Karakoç'tan etkilenmez. Olsa olsa Sezai Karakoç Necip Fazıl'dan etkilenebilir. Hani çile şairi olarak adlandırılabilir. Erdem Beyazıt, Sebep Ey, Risaleler gibi kitabı vardı. Belki hani Sezai Karakoç'tan etkilenebilir. Çünkü hani buradaki bütün sanatçılar neredeyse Sezai Karakoç'tan etkilenmiştir. Nuri Pakdil, evet, Kudüs şairi olarak adlandırılabilir. Dolayısıyla cevap D, cevap Ankara, cevap A, işte bu. Dini değerleri ve metafizik anlayışı öne çıkaran şiir test 13 ve soruda 3. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi dini ve metafizik değerleri ön plana çıkaran eserler yazmamıştır? Cahit Zarifoğlu bu dönem sanatçılarından biriydi. Dini metafizik yazıyordu. Ara sıra soyut şiirde yazıyor elbette. Nuri Pakdil de öyle Kudüs şairi olarak anılıyordu. Alaaddin Özdenören. Rasim Özdenören'in neyi oluyor hocam diye içinizden geçebilir. Kardeşler bunlar. Rasim Özdenören şair değil. Alaaddin Özdenören şair. Yani o hikayeci ve romancı olarak karşımıza çıkıyordu. Erdem Beyazıt dönemin önemli şairlerinden, hatta ağabey olarak değerlendirilmiş isimlerden biri. Cevap D, cevap Ceyhan, Refik Durbaş. Hani çay evlerinde oturan insanların hayallerini vesaire işleyen ve onları ciddi manada gözlemleyerek aktaran isimdir Refik Durbaş. Çaylar Şirketten diye bir eseri de vardı. Cevap Ceyhan, çünkü o toplumcu. Dini değerleri ve metafizik anlayışı öne çıkaran şiir test 13 ve soruda 4. Aşağıdakilerden hangisinde Erdem Beyazıt ile ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Yedi güzel adam anlayışına bağlı olan şair tasavvuftan yararlanarak serbest ölçüyle şiirler yazmıştır. Doğru. Yalnızlık, eşyanın tabiatı, varlık ve yokluk meselesi şiirlerin merkezine yerleştirmiştir. Doğru.
Hocam bu birçok sanatçıda olabilir diye içinizden geçebilir. Haklısın. Evet, yani varlık yokluk meselesi, yalnızlık, eşyanın tabiatı. Yalnız burada biraz özel oluyor bence eşyanın tabiatı. Kitabı Dede Korkut'taki hikmetli söyleyiş. Bak bu sanatçıyı önemli ölçüde tanımlayan ifadelerden biri. Hikmetli söyleyiş Fuzuli'deki hüzün, Yahya Kemal'deki tarih bilinciyle eser oluşturur. Doğru. Güzel tespitler. Şiirleri Sebep Ey. Bunları bilmek durumundayız herhalde. Sebep Ey ve Risaleler adlı kitaplarında toplamıştır. Doğru. Dini içerikte yazdığı şiirlerinden dolayı Kudüs şairi olarak nitelendirmiştir. Hayır. Nuri Pakdil o. Cevap D. Cevap Edirne. Cevap E. Dini değerleri ve metafizik anlayışı öne çıkaran şiir test 13 ve soru 5. Aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada sözü edilen şiir anlayışına ait bir eser değildir? Bilge bir nesil yetiştirmeden dünya sahnesinde söz sahibi olmak mümkün değildir. Bilge nesil, evet. Ve bilge nesilde ancak aklını yitirircesine okuyan bir nesil ile var olacaktır. Kitap okunmayan bir gün karanlıkta geçen bir gündür. Müthiş ya. Evet, işte bu. Yaşamda en önemli şey kelimedir ve kelimenin gücü sanatsal faaliyet ile artabilir. Geleneğe sırtını dönmeyen, hangi medeniyetin mirasçısı olduğunun farkında olan, evrensel insan gerçeğini kavramış, milli ve dini anlayışı özümsemiş bir şair dünyada söz sahibi olabilir diyor. Evet sevgili arkadaşlar, buradaki eserlerle alakalı güzel. Yani biraz dikkat isteyen bir soru. Korku ve Yakarış sevgili arkadaşım. Cahit Zarifoğlu, Ahit Kulesi kiminde? Nuri Pakdil, Sebep Ey kime aitti? Erdem Beyazıt, Güneş Donanması Alaaddin Özdenören ve dolayısıyla Karton Valiz Haydar Ergülen de hocam. Yaşayan sanatçılardan biri Haydar Ergülen. Buradaki diğer isimlerin hepsi rahmetli oldu. Cevap Bursa, cevap B. Dini değerleri ve metafizik anlayışı öne çıkaran şiir test 13 ve soru 6. Nuri Pakdil ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Yedi güzel adamdan biri olan şair İslam mistisizmini ile başkaldırı. Ha, burası önemli. Başkaldırıyı şiirde birleştirmiştir. Doğru, onda böyle bir farklı bir başkaldırı vardı. <clears throat> 33 şiirden oluşan Söküt Suretinde eserinde şiirle düz yazı arasındaki metinleri bir araya getirmiştir. Böyle ilginç de bir kitaptı bu. Kudüs ile ilgili çokça şiir yazdığı için Kudüs şairi olarak anılmıştır. Doğru. Efendim ve Osmanlı Simitçiler Kasidesi lirizmi destansı söyleyişle bütünleştirdiği şiirden oluşmaktadır. Şiirlerden oluşmaktadır. Doğru. İlginç bir eserde yine. Yani sanatçı bayağı bir ilginç birisi. Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı adlı eserde vatan savunmasının destansı bir dille aktarmıştır. Efendim Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı Gülten Akın'a ait bir eserde ve cevap ne? Cevap Edirne, cevap E.
Dini ve metafizik değerleri ön plana çıkaran şiir test 13 ve soru 7. Bu dizelerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz şeklinde bir olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harfleri ac tutuyor. Bağışlamanı dilerim. Sana zorsa bırak yanayım. Kolaysa esirgeme. Hayat bir boş rüyaymış. Geçen ibadetler özürlü. Eski günahlar dipdiri. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harflerinde kimliğim. Bağışlanmamı dilerim. Sana zorsa yanmaya razıyım. Kolaysa affı esirgeme. Hayat boş geçti. Geri kalan korkulu. Her adımım dolu olsa işe yaramaz katında biliyorum. Bağışlanmamı diliyorum demiş. Yani kendisini yaratana bir yakarışı var. Dolayısıyla yani acizim ben diyor. Hatta ismin baş harfleri aciz tutuyor gibi. Dolayısıyla tasavvufi bir anlayış, dini bir anlayış da söz konusu. Yani günahlar diri ama işte sevaplarımız ne kadar vardır bilmiyorum diyor Yüce Tanrım diyor. Serbest ölçüyle yazıldığını görüyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dolayısıyla serbest ölçü, yani bir uzun bir kısa dize şeklinde oluyor. Yani eğer hece olsaydı bütün hece sayıları eşit olurdu. Mistik ve metafizik duyarlılık doğru. Yani dini bir tarafı var, günahlar, mistizm, yani metafizik, yani görünmeyen durumlarla ilgili ölüm, metafizik bir durum. Evrensel duyarlılık, burada tüm dünya insan evrensellik vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Yani hepimiz kardeşiz gibi bir vurgu yoktu. Sevelim sevilelim dünya kimseye kalmaz. Yunus'un dediği gibi evrensel insan gerçeği açısından. Tasavvufi birikim zaten mistik ve metafizik olunca tasavvuf da vardı. Soyut mu içerik itibariyle? Evet. Yani günahlarda soyut, bağışlanmak soyut. Yani burada birçok kavram aslında soyut. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. İşte bitti. Dini değerleri ve metafizik anlayışı öne çıkaran şiir test 13 ve soru 8. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Faruk Nafiz, Necip Fazıl, Kemalettin Kamu, Ahmet Kutsi Tecer, Fazıl Hüsnü Dağlar, Cahit Sıtkı Tarancı, Mehmet Emin Yurdakul, Orhan Şaik Gökyay, Kağızman Hıfzı, Erzurumlu Emrah, Aşık Veysel, Namık Kemal, Recaizade Mahmut Ekrem, Cahit Külebi'nin şiirlerini. Yani ben dedim yani 11'li takımı sayacak falan gibi. Efendim Namık Kemal, Recaizade Mahmut ve Karacaoğlan'ın Maraş'ta okunan bütün türkülerini ezberler. Ha wow. Şair olmak için böyle yapmak lazım diyor demek ki. Ve bir süre sonra kendisi de şiir yazmaya başlar. Hani divan edebiyatında da böyle bir durum söz konusuymuş. Yani 10.000 şiiri ezberlerlermiş. 6 ay hiç şiir yazmazlarmış. Bir müddet sonra, yani 6 ay sonra artık o ezberlediklerinde bir nevi yani unutup gibi de söyleyebiliriz. Ondan sonra şiir yazmaya başlarlarmış.
Burada da böyle bir benzer bir anlayıştan yola çıkılmış. Emeksiz yemek olmuyor, emeksiz üretim olmuyor. Ve sonra kendisi şiir yazmaya başlar. Hamle ve Mavera dergisinin kurucuları arasında yer alan sanatçı, Yalnızlık Gide Gide şiir kitabı ile geniş kitleler tarafından tanınır. Sanatçının şiirlerinin en belirgin özelliklerinden biri, kuşağının diğer şairlere oranla daha lirik olmasıdır. Yani lirizm, yani kuşağının diğer şairleri dediği aynı dönemde yaşayan diğer sanatçılar. Aşk, ayrılık, ölüm, çocuk, zaman, üzüntü, acı, keder gibi kavramlar etrafında örülen bu şiirlerin ilk özelliği insanı kavrayan bir duygusallıkla inşa edilmeleridir. Dolayısıyla burada eser verilmiş Yalnızlık Gide Gide, Güneş Donanması da var ayrıca sanatçının değil mi? Alaaddin Özdenören, Cahit Zarifoğlu İşaret Çocuklarıydı hocam diyebilirsin, Yedi Güzel Adam. Erdem Beyazıt Sebep Ey Risaleler diyebilirsin. Nuri Pakdil Sükût Suretinde diyebilirsin. Sezai Karakoç Taha'nın kitabı diyebilirsin ama cevap Ankara, Alaaddin Özdenören. Dini değerleri ve metafizik anlayışı öne çıkaran şiir test 13 ve soru 9. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir şeklinde bir soru kökü. Ölmeden önce dirilmeyi ve dirilip de insanlığı sanatla, eylemle, fikirle diriltmeyi amaçlayan nokta nokta demiş. Yani şimdi buraya kadar anlayamam ama Taha'nın kitabı adlı eseriyle, yani Taha'nın kitabı deyince işte burada eser verildi. Eser verilince çok önemli oluyor. Eserleri de bilmek gerekiyor. Biyografik anlamda sanatçıyı tanırken eserlerini de iyi bilirsek başka bir hikaye oluşuyor. Eserleriyle birçok genç şairi metafizik duyarlılıkla modern anlayışı birleştirerek etkilemiştir derken Sezai Karakoç'tan bahsediyor Sezai. Peki 1970'li yıllar Türk şiirinde ise nokta nokta şiirlerinde yaşamaya dayanak olan yeni bir hikmeti aramış, hikmetin de dile getirildiği şiirler kaleme almıştır. İlk kitabı İşaret Çocukları'nda görülen tahkiye, ikinci şiir kitabında destansı tona bürünmüştür. İşaret Çocukları en önemli eserlerinden biri Cahit Zarifoğlu'nun ve onun sanatı fiziksel irilik, seçkinlik, manevi güç, aşk gibi içe ait değerlerin bir ifadesidir diyor. Sezai Karakoç ve Cahit Zarifoğlu'nu aynı metinde eritmiş ve cevap Bursa. Necip Fazıl Kısakürek olsaydı çile şairi denirdi veya kaldırımlar şairi denirdi. Erdem Beyazıt olsaydı Sebep Ey Risalelerden bahsedilirdi. Yeni bir dünya kurmuşum denirdi Mehmet Çınarlı olsa herhalde eser itibariyle. Nuri Pakdil Sükût Sureti veya Kudüs denirdi. Ebu Bekir Eroğlu'nun bir an şu an eseri gelmedi aklıma, ben de aslında şiir kitabı var ama efendim Alaaddin Özdenören Güneş Donanması denirdi. İhsan Deniz Kül neydi? İhsan mağara. Evet, bir an İhsan Deniz yaşayan sanatçılardan bir tanesi. Efendim, ve dolayısıyla Rasim Özdenören ise zaten Rasim Özdenören hikaye ve öykücü. Dolayısıyla hani onun Gül Yetiştiren Adam diye romanı vardı. Cevap Bursa net yani. Dini ve metafizik değerleri öne çıkaran şiir test 13 ve soru 10. Aşağıdakilerden hangisinde verilen bilgi ve ayraçta ve yer alan sanatçı uyuşmamaktadır? Hint ve İran kültürlerinden yararlanmakla birlikte Anadolu kültürü ve medeniyetini tasavvufla buluşturarak serbest ölçüyü H, Lam Elif gibi metafizik şiirler yazmıştır. Evet, ölçüyle gibi metafizik şiirler yazmıştır veya şiir kitapları oluşturmuştur da diyebiliriz. Asaf Ali Çelebi doğru. Ummani Padma Umme mesela, değil mi? Sanatçı diyor, evet, isyan eserinde toplumcu şiir anlayışını benimserken bir Yusuf Masalı ve Erbain eserlerinde tasavvuftan beslenmiş. Her iki türde yazdıklarında da modern soyut söyleyişi terk etmemiştir. İsmet Özel yaşayan sanatçılardan biri, eyvallah. Divan şiirinin modern şiire kaynak olabileceği fikri etrafında geliştirdiği görüşlerini dile getiren sanatçı Tenha Sözler, evet onundu, Mehmet Akif İnan adlı sözleriyle dikkat çeken metafizik şiirin önemli ismidir diyor Mehmet Akif İnan. Evet, hicret şiirlerim vardı ayrıca, evet. Sanatçı bazı şiirlerinde sanat tarihi bilimcisi özeniyle bir şehrin tarihsel dokusuna ait özellikleri yolculuk motiviyle aktarır. Bunun en güzel örneği de Hızır'la 40 Saat. Hızır'la 40 Saat kimindi? Hocam Sezai Karakoç'un, harikasın. Dolayısıyla Hızır'la 40 Saat Alaaddin Özdenören'in değil, Güneş Donanması onun da. Dolayısıyla sevgili arkadaşım buna eksi koydum. Yani cevap muhtemelen de E şıkkına bakıyorum. Varlık ve yokluk meselesi. Eşyanın tabiatı, bakınız bu sanatçıyla ilgili en önemli kavramlardan bir tanesi. Eşyanın tabiatı konusu ve ölüm teması ile birlikte birçok şiir üreten sanatçı Yok Gibi Yaşamak adlı eseriyle tasavvuf yolculuğunu ortaya koyan şiirler yazmıştır. Doğru. Sebep ve risalelerin dışında bir şey söylendi. Yok gibi yaşamak. Evet, harika. Ve cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D.